Selam dostlar, mini program Soru Bankası serimizin 3. videosundan hepinize merhaba. Bu videoda artık makrolarımızı yazıp dinamik bir şekilde programımızın çalışır bir kıvama gelmesini sağlayacağız. Bir önceki videoda user form iskeletini hazırladık. Biraz meşakkatli oldu. Video beklediğimden uzun sürdü. Fakat çok fazla komplike işlem gerçekleştirmedik. Yani basit bir şekilde sizlere anlattım detaylarıyla ve çok güzel bir şekilde sizler de umarım user form iskeletini oluşturabilmişsinizdir. Şimdi sırada makrolarımızı yazıp programı çalışır hale getirmek kaldı. Bunu da gerçekleştirdikten sonra herkes güzel bir şekilde bu programı kullanabilecek. Şimdi geliyorum ilk etapta FRM sorular user formumu açıyorum. Çünkü ilk işlemlerimi burada gerçekleştireceğim. Daha sonrasında sonuçlar kısmına geçip sonuçları değerlendireceğiz. User formumuzun ekranına çift tıklayarak click fonksiyonuna geçiş sağlıyorum. Tabi burada click fonksiyonuyla ilgili herhangi bir işlem gerçekleştirmeyeceğim. İlk etapta user form'un activate fonksiyonuyla bir işlem gerçekleştireceğim. Yani user form açıldığında hangi işlemleri yapsın bize onu soruyor burada esasında. Artık ben bu aralığa yazmış olduğum kodlarla user form açıldığında ne yapılması gerektiğini söylemiş oluyorum. Sheets sorular ekranında nokta range G2 ile H21'i gelsin ilk etapta bana temizlesin. Bunu yapmamın sebebi ise şudur dostlar. Çünkü daha önceden ben burada bir işlem gerçekleştirdiysem burada kullanıcının cevapları, sonuç bilgileri vesaire hepsi burada kayıtlı bir şekilde karşıma gelecekti. Yani o yüzden dolayı ben burayı temizlesem benim için daha faydalı olacaktır. Burada çünkü ben işlemler gerçekleştireceğim. Buraya yapmış olduğum işaretlemelerin sonucunda bir yazma işlemi gerçekleştireceğim. Onun için burayı temizliyorum. Çünkü program ilk kez açılıyor ve yeni bir soru bankası karşımıza geliyor. Bu yüzden dolayı da buradaki hücreleri temizlemekle işlemlere başlıyorum. Daha sonrasında ise LBL soru sayısı diye bizim bir sorularımızın gözüktüğü kısım vardı. O da şurada mevcut. Şunun ismi LBL soru sayısı. Şimdi ben onu gelip değiştireceğim. Onun caption bilgisini değiştireceğim. Yani caption bilgisi demiş olduğumuz kısım gözle görülen kısmı. Buna gelip eşittir 1 dersem ben eğer ki activate olduğunda benim için ilk sorunun geldiğini anlamış olacağım. Daha sonrasında LBL soru bilgisine geçiş sağlıyorum. Yani bu da sorumun yazılı olduğu alan. Bunu da şu şekilde basit bir dille göstereceğim. Geliyorum burada sorular diyorum.
Nokta range E2 diyeceğim. Noktaya basamamışım şurada. Nokta range E2 diyorum. Tırnağımı kapatıyorum ve buna eşitlemiş oluyorum. LBL soru demiş olduğum kısım şurası ve bunu da gelip E2 hücremden alacak. Yani program ilk açıldığında ben E2'deki sorumu göstereceğim. Çünkü daha sonrasında geç butonuna bastığımda buradaki soruları göstereceğim. İlk açıldığında ilk soruların gözükmesi, ilk cevapların gözükmesi burada gerekiyor. Şimdi tekrardan geçiş sağlıyorum. Artık OPT bilgilerine geleceğim. OPT.A caption bilgisine geliyorum ve eşittir diyorum. Burada A şıkkının belli olabilmesi için ilk etapta şöyle bir işlem gerçekleştiriyorum ve bir boşluk koyuyorum. Daha sonrasında birleştirme operatörü ekleyip sheets sorular nokta range, noktaya basamıyorum bugün nedense, nokta range A2 diyorum. Çünkü benim ilk sorum A2 kısmında yer alıyor. İlk sorumun A şıkkı daha doğrusu A2 hücresinde yer alıyor. Bunu da bu şekilde belirtmiş oluyorum. Şu yapıyı olduğu gibi kopyalıyorum. Şöyle geleceğim. 4 tane oluşturuyorum bunlardan. OPT B bilgisine B şıkkı ifadesini burada tanımlıyorum ve B2'deki yazılı olan ifademi ben şık olarak kullanıcıya gösteriyorum. Daha sonrasında C bilgisine geliyorum ve bunu da C olarak ifade ediyorum ve burada da şık olarak C2 hücresinde yazılı olan metni alıyorum. Son şıkkımız olan D şıkkına geliyorum. Şöyle geldim, D dedim. D şıkkı olduğunda bu şekilde belirttim ve D2 hücremden de buradaki ifadeyi alabildim. Artık user form çalıştığında şu şekilde ilk sorum benim karşıma gelecek ve burada soru sayım 1 olarak karşıma gelecek. Gördüğünüz gibi şıklarım da karşıma bu şekilde çıktı. Gayet güzel bir şekilde buradaki yapıyı oluşturabildik. Zaten aktif olduğunda yapmamız gereken işlemler bu kadardı. Şimdi artık geç butonuna bastığında ne yapılması gerekiyor onları belirteceğim. Onun için tekrardan user form'a geçiş sağlıyorum ve geç butonuna iki kere tıklıyorum. Komut buton 1 click olayı karşıma geldi. Ben bu butonlara isim vermeyi unutmuşum bu arada. Bunların ismini de değiştirirseniz daha faydalı olur. BTN geç diyorum. Buna da BTN bitir diyeyim. Şimdi tekrardan ben geç butonuna basarsam benim için BTN geç click fonksiyonunu açacaktır. Burada da yapacağınız işlemler aynı şeyi ifade edecektir. Burada da aynı şeyi ifade edecektir. Fakat daha sonrasında ben kodları incelediğimde ulan bu komut buton 1 hangisi içinde acaba falan diye düşünmemek için burada BTN geç click işlemini ben görmüş oluyorum. Ve bu sayede anlıyorum ki bu BTN geç bizim geç butonumuz olmuş oluyor.
Bu yüzden dolayı bu şekilde varsayılan isimlerle lütfen bırakmayın ve her bir kullanacağınız araç için kendiniz özel isimler tanımlayın. Bu sayede bir ay sonra da bu kodları inceleseniz ne yazmış olduğunuzu, ne yapmış olduğunuzu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şimdi btn geç click fonksiyonuna geliyorum burada. İlk etapta ben buradaki benim şıklarımdan her birini kontrol edeceğim ve işaretlenmemişse buna göre kullanıcıya mesaj göndereceğim. Diyeceğim ki kardeşim sen burada herhangi bir şık işaretlememişsin. Lütfen öncelikle bunu işaretle diyeceğim. Onun için geleceğim bir eğer yapısı oluşturacağım ve opt a nokta value diyorum. Eşittir false'sa, yani herhangi bir işaretleme yapılmamışsa and opt b nokta value eşittir false'sa and, yani v diyorum. Bu boşsa, bu boşsa, bu boşsa tüm hepsini yazacağım burada. Opt c nokta value eşittir false ise ve opt d nokta value eşittir false ise ve opt boş bilgisi eşittir false ise, yani herhangi bir işaretleme yapılmadıysa mesaj göster bana. De ki ey kullanıcı, sen herhangi bir işaretlemede bulunmamışsın, bulunmadınız. Soruyu bilmiyorsanız da boş olarak işaretleme yapmanız gerekli diyorum ve burada kullanıcıya işaretleme yapması için bir mesaj gönderiyorum. Daha sonrasında herhangi bir işlem gerçekleştirmeden btn geç click fonksiyonundan çıkış yapıyorum. Bu sayede mesajımız gelecektir ve aynı soru ekranda durmaya devam edecektir. Herhangi bir işlem gerçekleştirmemiş oluyoruz biz bu durumda. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra end if deyip buradaki işlemimizi tamamlıyoruz. Eğer komutumuzu tamamlıyoruz. Daha sonrasında şöyle bir kontrol yapacağım ben. Eğer soru sayısı eşittir 19 ise, bu ilerleyen dönemlerde bizim karşımıza gelecek. Hani 19'dan ben 20'ye geçerken şuradaki sınavı bitir butonunu kaybedip sadece burada sınavı bitir yazısı yazdırmıştım ya. O yapıyı burada kurgulamak istiyorum ben. O yüzden dolayı eğer ki ben soru sayısı 19 iken geç butonuna bastıysam buradaki yapıları değiştir. Çünkü benim 20 sayılık bir sorum var. Burada aslında ben bunu ayarlamış oluyorum. Bunun için geleceğim, soru sayısı diye bir değişken oluşturacağım ve LBL soru sayısı label'ına gideceğim ve burada onun caption bilgisini alacağım. Caption bilgisi neyse, yani şurada soru sayısı ne yazıyorsa ben şu anda o sorudayımdır. Bunun için geleceğim, bir sorgulama koyacağım burada. Soru sayısı değişkenini yazacağım.
Ve eşittir 19 ise benim soru sayım burada label soru sayısı caption'ından almış olduğum bilgi 19'a eşitse gel benim için şöyle bir işlem yap. Btn bitir nokta visible yani görünebilirlik durumu eşittir false olsun. Bu durumda ben btn bitir butonuna basma işlemi gerçekleştiremem 20. soruya geldiğimde. Çünkü benim bitirmek için diğer butonum işlev görecektir artık burada. Bu yüzden dolayı da btn bitirin görünürlüğünü ben kapalı yapıyorum. Artık kullanıcıya gözükmeyen bir buton haline gelecek. Ve kullanıcı o butonla herhangi bir işlem gerçekleştiremeyecek dostlar. Şimdi btn geçe geliyorum bir de. Geç nokta caption bilgisini de geç yerine sınavı bitir olarak değiştiriyorum. Şöyle geldim. Sınavı bitir yazıyorum ve end if deyip buradaki küçük sorgulamamı da bu sayede tamamlıyorum. Şimdi işlemlerimizi gerçekleştirdikten sonra kullanıcının vermiş olduğu cevabı ben gelip buradaki hücrelerime yazdıracağım sırasıyla. Tabii ben burada ilk sorumda ikinci hücreme işlem yaptıracağım. İkinci sorumda üçüncü hücreme işlem yaptıracağım. Yani soru sayım kaçsa ona artı bir ekleyerek bir işlem yaptırmam gerekiyor burada. Onun için de geleceğim ilk etapta soru sayımın bilgisini alacağım ve artı bir ekleyeceğim ona. Şimdiki hücre diyebilirim buna ya da soru diyebilirim. Eşittir LBL soru sayısı, pardon, soru sayısı artı 1 dersem ben eğer ki burada ilk soru için örnek vermem gerekirse LBL soru sayısı nokta caption diyeyim buna. Caption yani birinci sayıyı burada alacağım ve artı 1 ekleyeceğim. Yani ben burada birinci sorumun ikinci hücrede olduğunu artık anlayabiliyorum. Aslında onu tanımlamış oluyorum ben burada dostlar. O yüzden dolayı şimdiki soru değişkenine artı 1 ekledim. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Biraz aşağıya doğru geliyorum ve artık burada kullanıcının hangi butona tıkladığını benim bulmam gerekiyor. Bunu da tekrardan eğer komutlarıyla yapacağım ve hangisine işaretleme gerçekleştirdiyse buna göre gidip onu ilgili hücreye yazdıracağım. Yapacağımız işlemler tam olarak bu kadar. Şimdi geliyorum. Eğer opta nokta value eşittir true ise, yani herhangi bir işaretleme yapıldıysa true değerini alacaktır zaten. Sheets, şöyle açıyorum parantez, sorular tırnağı kapattım nokta range G tırnağı kapattım birleştirme operatörü şimdiki soru Soru diyorum burada. Ve parantezi kapatıyorum. Eşittir A olsun diyorum. Burada G şimdiki soru demiş olduğum durum ilk soru için G2 hücresini bana temsil eder. Şöyle geleyim. Yani kullanıcının vermiş olduğu cevap eğer ki A ise buraya geleceğim, ben A yazdıracağım. Bu kadar basit aslında yaptığımız işlem dostlar. Şimdi bunu diğer şıklar için de uyarlamam gerekiyor. Bunun için else if diyerek yazmaya devam ediyorum. Else if opt b nokta value eşittir true ise, yani ilk A şıkkı true değil artık B şıkkı true olabilir mi diye bakıyorum ben burada. Burayı olduğu gibi kopyalıyorum ve A yerine B diyorum. Çünkü B şıkkı true ise artık kullanıcı burada B işaretlemiştir. Aynı şekilde diğer şıklarım için de bu yapıyı kurguluyorum. Aşağıya kopyaladım. OPT C true ise gel bana C yaz. Bir aşağıya gel. OPT D bilgisi eğer ki true ise gel bana D yaz. Zaten bunların hiçbiri de değilse true, bu durumda hangisi true olmuş oluyor? Benim boş olarak belirlemiş olduğum buton true olmuş oluyor. Onu da else ile ifade ederim ve D yerine X yazarım. Bu durumda da boş bir cevap verdiğimi anlamış olurum. Buraya da end if deyip buradaki sorgulamamı da tamamlamış olurum. Artık kullanıcının ben hangi şıkkı işaretlediğini dahi biliyorum. Burada işaretleme işlemlerimizi yaptık. Yani burada artık kullanıcının hangi soruya hangi değeri işaretlediğini artık kestirebiliyoruz ve bunun cevabını görebiliyoruz basit bir şekilde. Şimdi bir alt satıra geleceğim ve burada küçük bir sorgulama işlemi daha gerçekleştireceğim dostlar. O da şu şekilde olacak. Geliyorum. Bu kısım biraz meşakkatli. O yüzden dolayı basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım çok fazla da uzatmıyorumdur. Eğer soru sayısı dostlar, soru sayısı neydi bizim? Yukarıda şurada belirlemiş olduğumuz LVL soru sayısının caption bilgisiydi. Yani buradaki değişkeni kullanacağım ben. Tekrardan aşağıya yazma gereği duymadım. Tabi yazabiliriz. Şunu alayım. Tekrar aşağıya kopyalayayım. Çok büyük bir sıkıntı olmaz. Hatta hiçbir sıkıntı olmaz. Artık soru sayısının değişkenini burada da görebiliyorum. Soru sayısı eşittir 20 ise, bakın burası çok önemli. 20 ise artık benim sorularım bitmiş oluyor anlamına geliyor. Yani soru sayısı artık top limitte. Yani daha fazla soru yok. Daha fazla programımızın ilerlemesine gerek yok. Bu yüzden dolayı 20 olduğu durumda ben geç butonuna basarsam, daha doğrusu o artık 20. soruya geldiğinde sınavı bitir butonu olmuştu. O butona basarsam ben O buton benim için artık buradaki programı kapatacak. Yine kayıt işlemlerini gerçekleştirecek, programı kapatacak ve bir mesaj gösterecek. MSG box diyecek ki tebrikler, sınavı tamamladınız abi. Sınavı tamamladınız. Nokta. Sınav sonuçlarını görmek için tamam düğmesine basın. Basınız diyorum ve burada tırnak işaretimi de kapatıp mesajımı kullanıcıya gösteriyorum. Daha sonrasında ne yapıyorum peki? Frm sonuçlar nokta show diyorum. Yani burayı kapattım. Soru bankası kısmımı kapattım ve FRM sonuçlar bilgisini açıyorum ve oradaki işlemlerimi, oradaki sonuçlarımı artık görebileceğim ekran karşıma geliyor. Buradaki küçük sorgulamamı da kapattıktan sonra eğer ki buradaki koşul yani 19. 20. soruda vesaire değilsek bana hangi işlemi yaptırması gerekiyor dostlar? Yeni bir soru göndermesi gerekiyor. Aksi takdirde yeni bir soru getirmediğim durumda ben 20 kere aynı soruyu görmüş olacağım. Bunun da hiçbir mantığı olmamış olur. Bu yüzden dolayı artık yeni bir soru benim üretmem gerekiyor. Yani kullanıcıya yeni bir soru göstermem gerekiyor ki programımızın işleyişi devam edebilsin. Yeni bir soruya geçeceğim için LBL soru sayısını değiştiriyorum. Soru sayısı nokta caption bilgisini eşitliyorum LBL soru sayısı nokta caption artı 1'e. Artık ikinci soruya geçtiğimi ben buradan anlayabiliyorum. Sonrasında sıradaki soru diye bir değişken veriyorum ve eşittir LBL soru sayısı nokta caption artı 1 diyorum buna da. Bunu dememin sebebi şu dostlar. Sıradaki soruyu ben nereden alacağım? Hücrelerden alacağım. Hücrelerden alabilmem için ise sıradaki soru sayısına, yani 1 iken 2 olmuş soru sayıma ben artı 1 ekleyerek aslında ikinci sorumun burada bir saniye şunu durdurayım. İkinci sorumun hangi satırda olduğunun bilgisini edinmiş oluyorum. Bunu az önce yapmış olduğumuz şekilde de düşünebilirsiniz. Yani aynı durum burada söz konusu. Tekrardan geliyorum. Burada artı bir ekleme işlemini de gerçekleştirdikten sonra LBL sorular eşittir sheet sorular kapatıyorum. Range E diyorum. Şu label sorular diye bir şey yok. Label soru olması lazım bunun. Hangi hücremde benim bilgi vardı? E hücresinde, E kolonunda benim sorularımın bilgisi vardı. Ve buna da sıradaki soru değişkenini vererek işlem yaptırabileceğim. LBL soru artık label'ına benim yeni sorum gelmiş olacak. Sonrasında opt a nokta caption bilgisine geleceğim ve bunun için eşittir A diyeceğim.
Ve aslında şuradaki yapıyı olduğu gibi kopyalayabilirim bunun için. Buradaki yapıyı kopyalarsam tekrardan yazmama gerek kalmaz. Şu şekilde sadece burada A kalacak, B kalacak, C kalacak, D kalacak. Buraya birleştirme operatörü koyup sıradaki soru değişkenini ben vereceğim. Sadece yapmam gereken işlem bu dostlar. Aşağıdaki yapıyı olduğu gibi kopyaladım ve sıradaki soru değişkeniyle yeni sorunun satır değerinin bilgisini vermiş oldum aslında burada. Sonrasında bir alt satıra geçip opt a nokta value eşittir false diyorum. Yani artık buradaki benim daha önceden işaretlemiş olduğum bir buton varsa o bana işaretlenmiş olarak gelmesin. Onu ben false olarak göreyim. Opt c nokta value eşittir false diyorum. Opt d nokta value eşittir false diyorum. Ve son olarak opt boş nokta value eşittir false diyorum. Buradaki tüm işlemleri bu sayede bitirmiş olduk. Artık geç butonuna bastığında yapılacak işlemler belli. Şimdi isterseniz gelin user form'u aktif hale getireyim ve bakalım programımız çalışır durumda mı? Buna geliyorum. Seyit Onbaşı'na tıklıyorum. Geç diyorum. Evet, A şıkkını bakın gördüğünüz gibi buraya ekledi. Buna tıklıyorum. Bu soruyu boş bırakmak istiyorum diyorum. Eğer ki herhangi bir şey yapmadan geç dersem ne yapacak? Gördüğünüz gibi uyarı verdi. Boş bırakın diyor. Hiçbir şey yapmıyorsanız diyor. Bunu da işaretliyorum. Şöyle hızlıca işaretliyorum ki son sorulara geldiğimde bakalım şu buton değişiklikleri de gerçekleşecek mi dostlar? Çünkü 19. soruyu gördüğümde, yani 19. sorudayken ben geç butonuna bastığımda benim için gelecek, buradaki butonu kapatacak ve geç butonun ismini de sınavı bitir olarak değiştirecekti. Şimdi 19. sorudayız. Burada işaretledim. Evet, gördüğünüz gibi belirtmiş olduğum işlemi yaptı. Ve 20. sorudayken eğer ki ben geç butonuna basarsam bu durumda da bana burayı kapatacak ve sonuç sayfasını açacaktı. Şu anda geç butonumuz çalışır bir durumda dostlar. Onun için herhangi bir sıkıntı yok. Sınavı bitir butonunda yazarsak eğer ki buradaki işlemlerimiz tamamlanmış olacak. Daha sonraki videoda ise FRM sonuçlar kısmına geçiş sağlarız. Sınavı bitir için çok fazla bir işlem gerçekleştirmeyeceğiz. Öncelikle onay mesajı diye bir değişken oluşturacağım ve burada msgbox yazıp bir mesaj göstereceğim kullanıcıya. Tüm soruları görmemiş olabilirsiniz diyorum.
Sınavı bitirmek istediğinize emin misiniz diye soruyorum ayrıca. Buna kullanıcı yes ya da no olarak cevap verecek. Bunun için virgülden sonra vb yes no fonksiyonunu burada seçimliyorum ben. Ve kullanıcının burada bir işlem vermesi gerekiyor. Kullanıcı verdiği işleme göre de ben burada bir algoritma kuracağım ve ona göre işlemler gerçekleştireceğim. Onay mesajı, yani yukarıda kullanıcının vermiş olduğu ifade şöyle vb yes ise then şimdiki soru diye bir değişken kullanıyorum. Lbl soru sayısı nokta caption artı 1 diyorum. Bunu dememin sebebi yine soru sayısından yola çıkarak hangi hücrede artık son sorumun olduğunu görebilmek. Bunu gördükten sonra ise bir döngü kuruyorum. For i eşittir şimdiki soru to 21 diyorum. Benim son sorum çünkü 21. satırda yer alıyor. Burada hangi sorudayken ben sınavı bitirme işlemi gerçekleştirdiysem o sorudan 21. Hücreme kadar, 21. satırıma kadar bir döngü kurma işlemi gerçekleştiriyorum bu sayede. Bundan sonrasında ise şöyle bir işlem gerçekleştireceğim. Sheet sorular nokta range g birleştirme operatörü i, buradaki i değişkenimin değerini veriyorum. Daha sonrasında eşittir buna gel x değerini yazdır. Ve next deyip buradaki for döngümü kapatıyorum. Eğer ki kullanıcı yes cevabını vermediyse, yani else durumunda ise exit sub yapsın. Belli ki burayı kullanıcı yanlışlıkla açmış demektir. End if deyip de buradaki if komutumun da kapanmasına sebebiyet veriyorum. Artık btn bitir butonum da çalışır durumda diye düşünüyorum. Bunun için geleceğim. İlk etapta şöyle bir çalıştırıyorum. Geç diyorum. Tekrar geç diyorum. Gördüğünüz gibi bilgileri buraya yazdırıyor. Geç diyorum. Geç diyorum. Geç diyorum ve sınavı bitir dedim bir anda. Evet diyorum. Gördüğünüz gibi hepsine x, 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 x diye yazdı. Hangi sorudan itibaren ben sınavı bitir dediysem son soruya kadar boş cevap verdiğimin bilgisini buraya yazdırdı dostlar. Şimdi şöyle bir şey daha yapalım buna. Unload me diyelim ve artık programımız kapanır hale gelsin. Hatta şu işlemleri gerçekleştirdikten sonra şuraya unload me diyelim ve gelsin frm sonuçlar ekranını direkt açsın dostlar. Frm sonuçlar nokta show yapsın direkt olarak ve boş sorularla birlikte ne kadar doğru yaptığımın, ne kadar puan yaptığımın bilgisi de orada karşıma çıksın.
Evet dostlar, FRM sorular userform ekranında yapacağımız makrolar bu kadardı. Zaten epey uzadı video. O yüzden dolayı sonuçlar makrolarını ayrı bir videoda göstermeye karar verdim. Yani bu serinin dördüncü bir videosu daha olacak. Orada makro işlemlerinin ikinci kısımlarına devam edeceğiz. Umarım anlaşılır bir şekilde gelmişizdir buraya kadar. Emek verip ben bu videoları hazırlamaya çalışıyorum. Hem sizlere faydalı olması için hem sizlerin burada daha iyi pratik yapabilmenizi sağlayabilmek için. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Eğer ki beğeniyorsanız da kanala abone olup diğer videolara göz atıp bu videoyu da beğenip bana destek verebilirsiniz. Serinin son videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.